Sapyoseksüellik nedir? Sapyoseksüel kelimesinin anlamı son zamanlarda pek çok kişi tarafından merak ediliyor. Sapyoseksüel kelimesi dış görünüş ve fiziksel görünümden önce zeka, entelektüel seviye ve kültür düzeyi gibi kriterlerden etkilenen insanları tanımlamak için kullanılıyor. İnsanın bedeninden ziyade beynine duyulan hayranlık hissine sahip olan sapyoseksüeller, zekayı en önemli tahrik edici unsur olarak görürler. Yani sapyoseksüellik bir kişinin son derece zeki insanlara cinsel olarak ilgi duyması anlamına gelir. Öyle ki bunu bir partnerdeki en önemli özellik olarak görürler. Bununla birlikte kendisini sapyoseksüel olarak tanımlayan bazı kişiler bunu erkek ve kadın gibi geleneksel ikili değerlerin dışında bir cinsel kimlik iddia etmek için yaparlar. Bu yaklaşım dijital alanlarda etkileşimde bulunan genç insanlar arasında da yaygın olarak görülmektedir. Bir kısım çevreler sapyoseksüelliği bir yönelim olarak değerlendirirken diğer bir kesimse özellikle zeka için bir fetiş olarak yorumlamaktadır. Sapyoseksüellik kavramı yine farklı çevreler tarafından farklı zihinsel yeteneklere sahip insanları değersizleştirip Batı eğitimine ve IQ'ya aşırı değer vermesiyle elitist olarak eleştirilmesine rağmen diğer bir kesim tarafındansa bunun mutlak değer yargısından çok ilişki uyumluluğuna dayandığı şeklinde savunulmaktadır. Nihayetinde sapyoseksüelliğin anlamı kelimeyi kullanan kişinin niyetine bağlıdır. Akıllı partnerler için genel bir tercih de olabilir, zekanın her şeyi gölgede bıraktığı ve cinsiyeti ilgisiz kıldığı bir tür panseksüellikte. Zeki partnerlere ilgi duymak ve sapyoseksüellik. Sapyoseksüellikle zeki insanlarla çıkmayı tercih etmek arasında sık sık anlam kargaşası yaşanmaktadır. Çoğu insan zekayı çekici bulurken sapyoseksüeller çok daha güçlü bir derecede zekaya odaklanırlar. Bu yüzden Avustralyalı araştırmacılardan oluşan bir ekip insanların cinsel olarak zekaya olan eğilimlerini test etmişlerdir ve kişilere bir IQ puanıyla tanımladıkları zeki insanları çekici bulup bulmadıklarına ilişkin bir sapyoseksüel anketi gerçekleştirirler. Katılımcıların yaklaşık 120 IQ'ya sahip kişileri cinsel ve romantik olarak çekici bulduklarını tespit ederken, 120 IQ'nun üzerindeki kişilere karşı ilginin azaldığını görürler. Buradan yola çıkarak çok yüksek IQ'lu kişiler herkes tarafından özellikle de cinsel açıdan çekici ve bir partnerde en çok arzu edilen nitelik olarak algılanmamıştır. Bu özellik sapyoseksüellerde mevcuttur. Sapyoseksüellerin özellikleri: Kültür düzeyi, eğitim durumu, espri yeteneği ve mizah anlayışı da sapyoseksüeller için oldukça önemli kriterlerdendir.
Bir sapyoseksüel ona gönderdiğiniz etkileyici bir fotoğraftan değil, onunla mesajlaşırken dili ne derece efektif kullandığınıza, düşüncelerinizi ifade etme şeklinize, ince espri anlayışınıza ve tüm bunlarla beraber dil bilgisi kurallarına ne kadar dikkat ettiğinize bakar ve bundan etkilenir. Detaylara oldukça dikkat eden mükemmeliyetçi insanlardır. İş yaşamında genelde başarılı kişiler olan sapyoseksüeller kolay kolay beğenmeyen seçici insanlardır. Fiziksel olarak birçok insanın dikkatini çekebilecek güzellikte ya da karizmada olan birine karşı zekası ve entelektüel seviyesine oranla son derece ilgisiz olabilirler. Yapılan araştırmalara göre sapyoseksüel bir kişinin birine karşı cinsel çekim duyabilmesi için karşıdaki kişinin ileri düzeyde bir zekaya ve bilgi birikimine sahip olmasının gerekli olduğu tespit edilmiştir. Yani zeka ve kültür seviyesi onlar için en etkili tahrik aracıdır. Karşısındakinin kendisini ifade ediş şekli, yüksek bilgi birikimi, olaylara getirdiği yorumların kalitesi, farklı bakış açıları, öngörüleri, ince espri yeteneği ve kendisine duyduğu özgüveni gibi birçok detaya dikkat eden tiplerdir. Genellikle ilişkilerindeki partnerleri de birer sapyoseksüeldir. Sapyoseksüellik belirtileri neler olabilir? Görünüş ya da kişilikten çok potansiyel bir partnerin zekasına çekilme durumu söz konusudur. Sapyoseksüel bir kişi hemen cinsel bir ilişkiye başlamaya çalışmaktansa ilk randevuda biriyle kitapları ya da siyaseti tartışmakla daha fazla ilgilenebilir. Sapyoseksüeller sadece potansiyel bir partnerin zekasına çekilmezler. Genellikle zeka tarafından fiziksel olarak harekete geçirilirler. Bir ilişkiye başlarken konuşulan konular, ilgi alanları bu noktada oldukça belirleyici olacaktır. En sevdiğiniz kitaplar ya da siyasi görüşleriniz hakkında sohbet etmeden önce potansiyel bir partnerle bağlantı kurmakta zorlanıyorsanız bu sapyoseksüel olabileceğinizin bir işareti olabilir. Toplumsal normların dışına çıkarak fiziksel özelliklerin ötesinde zeka ile ilgili özelliklerden etkilenirler. Popülerlikten uzak, akıl ve mantık çerçevesinde gerçekleştirilen bir sohbet onlar için son derece önemlidir. Sapyoseksüel erkek ya da kadınlar olaylara farklı perspektiflerden bakarak detaycı ve mükemmeliyetçi bir yaklaşım gerçekleştirirler. Partnerlerinin entelektüel birikimine ve bunun getirdiği özgüvene hayranlık duyarlar. İyi bir dinleyici olmakla birlikte kısa süreli sohbetlerden kaçınarak zihinsel fonksiyonları zorlayan tartışmaların yollarını ararlar. Bu videoda sapyoseksüellik nedir ve nasıl algılanır? Zeki partnerlere ilgi duymak ile sapyoseksüellik arasındaki farklar, sapyoseksüellerin özellikleri ve sapyoseksüellerin belirtilerinden bahsettik. Birçok farklı kategoride içerikler paylaştığımız videolarımıza kanalımızı ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Beğendiğiniz videolara like atarak benzer içeriklere ulaşabilirsiniz.
Hayatımıza yeni giren ve anlamını merak ettiğiniz sözcükleri gelin hep beraber öğrenelim. İlgili kelimeleri yorumlar kısmına yazarak yeni gelecek videoların içerikleri hakkında karar vermemize yardımcı olabilirsiniz. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.